Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Baran.
Ben Emirhan.
Ben Eren.
Bugün sizlerle birlikte penaltı challenge yapacağız. 2-2 taş kağıt makas yapacağız. Şimdi taş kağıt makasa geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk taş kağıt makas Baran'la Murat yapıyor. Başlayın.
1-0.
1-0 Baran.
1-1.
1-1. 2-1 Baran.
Aldım.
3-1 Baran kazandı. Evet arkadaşlar, şimdi Eren'le ben yapıyorum. 3, 2, 1. Taş kağıt makas. 1-0. Taş kağıt makas. 1-1. Taş kağıt makas. 2-1. Taş kağıt makas. 3-1. Evet arkadaşlar, ilk maçımız Baran'la Eren. Şimdi ilk şutu Baran çekecek. 5 tane çekeceğiz arkadaşlar bu arada. 1 1 0 1'de 1. Evet arkadaşlar, Baran 1'de 1 yaptı. Şimdi ikinci şutunda. Baran 2'de 2 yaptı arkadaşlar. Şimdi üçüncü şutunda. Bu arada yakın olduğundan dolayı yavaş vuruyoruz. Hızlı vuranlara gol olmayarak sayılıyor. Baran üçüncü şutunda. Baran 3'te 3 yaptı. Eren bir tanesini tutamadı. Baran 4'te 4 yaptı. Benim taktiği uyguladı. Baran 5'te 4 yaptı. Evet arkadaşlar, şimdi Eren çekecek şutlarını. Baran 5'te 4 yaptı. İlk şut için Eren. Vuracak ilk şutunu. Baran tuttu. 1'de 0. Eren 1'de 0 yaptı. Şimdi ikinci şutunda. Eren <laughs> 2'de 0 yaptı ama bütün şutlarını çekmesi lazım. Topunu al ve şutunu çek.
Hemen bak yapayım.
Lan hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü şutunda Eren hızlıca vurmaya çalışıyor. Fake atmaya çalışıyor. Ama atamıyor.
Atamıyor.
Çekme.
Helal olsun. Atamıyor.
Bacağım yok. Bacağım yok.
Görüyorsunuz Baran neler yapıyor.
<laughs> Bana neler yapıyor?
Baran neler yapıyor?
Baran sen neler yapıyorsun acaba? 3'te 0.
Kaç?
3'te 0. 4'te 0. Vay ayaksız vay. Evet arkadaşlar, 4'te 0 yaptı. Şimdi 5. şutunda Eren. Aa, Eren attı. Eren attı. Tebrik ediyoruz. Attı. Zaten 5'te 1 yaptı adam. Neyin şeyini yapıyor?
Aynen öyle, konuşma. Çık.
5'te 1 yaptı Eren.
Arkadan dans ediyor Baran.
Eren tebrikler. Evet arkadaşlar, şimdi ben şut çekiyorum. Murat da önde. İlk ben çekiyorum.
Evet, vurdu Emirhan. Emirhan atamadı. Engelle Emirhan.
Darın darın. Darın.
Murat gaza geldi arkadaşlar, görüyorsunuz.
Darın darın darın. Evet.
Düz duvara tırmanmaya çalışıyor No'yu.
Ve arkadaşlar 5'te 1 yaptı Eren. Ve Emirhan gol attı ben çekmezken.
Yani golü çekemedi, fark ettim.
Arkadaşlar bu hayatta hızlı olmak lazım.
Kaçta kaç yaptın?
2'de 1.
Evet, Emirhan 2'de 1 yapmış. Emirhan çaktırmadan attı ama olmadı gol. Engelli Emirhan. 3'te 1 yaptı arkadaşlar Emirhan. Emirhan vurdu, gol oldu arkadaşlar. Gerçekten iyi vurdu.
4-2 arkadaşlar.
4'te 2 yaptı arkadaşlar.
Şimdi son şutumdan bakalım ne olacak.
Evet, son şutumuz vurdu. Emirhan efsane gol attı.
5'te 3 arkadaşlar.
5'te 3 yaptı arkadaşlar.
Murat 4 atsa
Evet arkadaşlar ben 5'te 3 yaptım, sıra Murat'ta.
Sıra Murat'ta arkadaşlar.
Murat bir.
Murat'a bak be.
Murat kenarda sus.
Murat işte kaleci sola, topu sağa attı arkadaşlar. Cidden iyi vuruştu. Evet, Murat 1'de 1 yaptı arkadaşlar. Belki kaybedebilir Emirhan. Evet. Murat, Emirhan. Emirhan sol bacağıyla, sol mu sağ mı bilmiyorum ama sağ bacağıyla köşeden çıkarttı arkadaşlar. Cidden iyi çıkarıştı.
Adam
Evet. Murat'ın kaçıncı şutu?
Üçüncü şutta 2'de 1 yaptı.
2'de 1 yaptı arkadaşlar.
Murat
Murat. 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 Gol arkadaşlar. 3'te 2 yaptı Murat.
5'te 3 yaptı.
5'te 3 yaptım.
3 gol attı.
Evet. Dördüncü şutunu çekiyor Murat. Murat vurdu. Murat! Murat cidden iyi vuruş yaptı. Ve 4'te kaç yaptı?
Niye bebek gibi seviniyor?
4'te 3 yaptı arkadaşlar. Eğer Murat bunu atarsa kazanıyor. Atamazsa beraber arkadaşlar. Evet, ben niye bağırdım hala anlamıyorum ama. Evet, Murat atması lazım bunu kazanması için. Yoksa berabere. Murat! Murat! Emirhan işte Emirhan eski kalecilerden kim kaldı dedirtti.
5'te 3 arkadaşlar, şimdi uzatmalara geçiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi uzatmalardayız. 3 şut atacağız bu sefer.
Evet arkadaşlar. Emirhan. Emirhan vur. Aa, şaşırttı. Oo, gol. Arkadaşlar iyi attı Emirhan. Şaşırtarak attı. Ve 1'de 1 yaptı Emirhan.
Evet arkadaşlar bir de şimdi ikinci şuttayız. İkinci şutta ne olacak?
Emirhan'ın kafasını görüyorsunuz. Emirhan.
Hepsini atarsam ben de diye düşünüyorum.
Emirhan! Cidden güzel. Güzel bir şut daha ve 2'de 2 yaptı. Murat'ın bunu tutması lazım. Murat tutamadı. Engelli Murat. <laughs> Kalede.
Şimdi ben geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben 3'te 3 yaptım uzatmalarda. Şimdi Murat.
Evet, sıra Murat'ta arkadaşlar.
Murat. Murat. Oo, yine güzel bir gol. Murat 1'de 1 yaptı arkadaşlar. Murat'ın hepsini atması lazım.
Ama zıpla pantolonu.
Yoksa kaybediyor.
Abla zıplarım da tahmin edeyim.
Ya gene bugün de mi Cuma'ya gittin?
Hı hı.
Üstündekileri de.
Devam mı?
Devam evet Murat. Seni bekliyoruz. Murat arkadaşlar. Murat vurdu yine aynı köşe ve Emirhan'ı yine şaşırttı arkadaşlar.
Topu niye bırakıp gidiyorsun, kaleci alıyorsun?
3.
Evet.
Kendine.
Murat 2'de 2 yaptı. Murat son golünü atamazsa kazanıyor Emirhan. Evet Murat. Murat sakince ve Emirhan. Emirhan bırakmam lan ben dedi. Ve kazandı Emirhan.
Evet arkadaşlar finalde Baran.
Şimdi benle Emirhan finale gidiyoruz.
15'i geçersek iyi.
Evet arkadaşlar şimdi Baran'la ben finaldeyiz. Bu sefer 7 şut atacağız. Yavaş bir şekilde şimdi başlıyoruz. İlk ben başlıyorum arkadaşlar.
Ya.
1'de 1 arkadaşlar.
Nasıl ya? Çekmiyorsun değil mi oraya?
Çekiyorum.
Amına koyarım.
Harbi çekiyor.
Gel sen de.
Allah'a çekiyor.
Çek hadi biraz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci şuttayım.
1'de 1 attı Emirhan.
1'de 1 attım. Eğer 7'de 7 atarsam Baran işi zor olacak. Bakalım ne olacak.
Attı.
2'de 2.
Bana işi zor oldu.
2'de 2 attı.
Adam 2 gol attı, Baran işi zor oldu.
Hop. Çok hızlı bir şut.
3'te 3.
Adam 3 gol attı, Baran öldü.
3'te 3 attı. Eren Spiker. Hop. Atamadı.
4'te 4 arkadaşlar.
Aa, attı mı? 4'te 4. Pardon.
Baran ağzı açık kalmış.
60.
Kapat kapat.
Ya. Sen kaybettiğine yan
Beni
Arkadaşlar bu arada kaybetti
oğlum. Sen
alakadar etmez.
konuşuyor.
Beni alakadar etmez.
kaybettiğine yan Eren. Sen kaybettiğine yan aslanım.
Sen kendi maçına bak. Şunda da polis araba sesi geliyor ya, gıcık oluyor.
Şu anda 4'te 4'teyim arkadaşlar. Şimdi 5. şuttayım.
Hop.
Aa! Ya abi şans var ya.
5'te 5.
5'te 5.
Ya yemin ediyorum ya.
Ayak var ayak.
Top sekerek atıyor. Top sekerek atıyor.
Ne oğlum?
O da iyiymiş kanka. Şimdi 6.
Top kendi sekiyor arkadaşlar.
şuttayım arkadaşlar. Son 2 şutum.
Biraz topu uzaktan kumandayla kullanıyor. Ama ne yapıyor? Bana para falan bir yapıyormuş gibi.
Aa vuramadım.
<laughs>
5'te 4 yaptı arkadaşlar.
6'da 5'te.
5'te 4. Hayır hayır hayır.
6.
5'te 4 sayılmaz da. Sayılmaz.
6'da 5 değil mi?
5'te 4 hayır hayır.
5'te 4 mü?
5'te 4.
Ben ne para ediyor gene aynı.
5'te 4. Şimdi 6 yapacağım.
Emo sadece bir tane gol kaçırdı yalnız.
İşte.
Tamam.
Ha ben 6. şutuma bak.
5 tane çektin.
Altı.
Birisini kaçırdın.
Çektim.
<laughs> Emo.
Ya engeli ne yapıyorsa ya.
Çektim onu.
Tamam vur ya. Çekiyorsun değil mi?
Kaçıncı şuttasın?
Çekiyorum.
6 çıkar 4 yaptım.
5. Bir tane kaçırdım ben.
Ha, hadi.
Şimdi 7. şuttayım arkadaşlar. Son şutum.
7'de 6 yaptım arkadaşlar. Şimdi sıra Baran'da.
Bak.
Gel şuraya. Ve arkadaşlar sıra bende. 7'de 7 yapmam lazım arkadaşlar. 7'de 1 arkadaşlar. Seri olmak lazım tabii ki burada. Yemem ya, yemem. 4'te 4. 5'te 5.
Neydi ama çıkmadı ya.
Pentakill.
Baran yendi gibi.
Al! 6'da 6. Bozar mı sandın lan?
Ya konuşma ne alaka? Mal bozam senden işte ne alaka?
Ama iyi gidiyordun oğlum en baştan oğlum.
Şşt, çek beni çek.
7'de 7 arkadaşlar.
Adam ya.
Evet arkadaşlar, birincimiz Baran oldu, ikinci ben oldum. Şimdi üçüncülük yarışı için Murat Eren çekişecek. 3 gollüğüne. Eren 1'de 1 yaptı. Evet arkadaşlar, Eren 1'de 1 yaptı. Şimdi ikinci şuttayız.
Ada.
Murat tuttu. 2'de 1 yaptı Eren. Eren 2'de 1 yaptı. Şimdi üçüncü şutunda arkadaşlar.
Attı lan bak.
Eren 3'te 2 yaptı. Her şutunu şu köşeye attı arkadaşlar. Sağ köşeye. Şimdi sıra Murat'ta. Evet arkadaşlar, Murat şimdi ilk şutunda. Çekecek inşallah arkadaşlar.
Başladı.
Evet arkadaşlar, Murat 1'de 1 yaptı. 2 tane deniyor, 3 tane deniyor geldi arkadaşlar. Kendileri basketbol topuyla başka şeyler oynayacaklar. Geliyorlar voleybol topuyla futbol diyorlar. Neyse şimdi Murat 1'de 1 yaptı ikinci şutunda.
Atamaz. Atamaz.
Eren tuttu.
Atamaz.
Yendi Eren arkadaşlar.
2'de 1. Evet arkadaşlar, şimdi 3.
Ya nasıl bir şutsun öyle ya?
şuttayız.
Abi.
Murat 3. şutunda.
Vur.
Atamazsa Eren 3.
Kanguru Eren.
oluyor.
Attı.
Attı. Uzatmalara geçiyoruz. Bir tane şut atacaklar arkadaşlar. Hemen hızlıca atın.
Hız atın, hız atın.
O kadar hızlı demedik. Eren 1'de 1 yaptı arkadaşlar.
Eren attı. Eren attı. Murat çok boş bırakmıştı solu.
Şimdi Murat birinci öbür şutunda. Uzatmadan ilk şutu.
Allah'ım.
Evet arkadaşlar, şimdi Murat da birinci şutunda.
Eren tuttu ve kazanan Eren oldu arkadaşlar. Eren 3. oldu, Murat 4. oldu. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.